Merhabalar, bugün sizinle interaktif bir video çekmek istiyorum. Eskişehir'deki evimden ayrıldım ve bir süreliğine İstanbul'a geldim. Burada görmüş olduğunuz gibi neredeyse yüz kitabı içine alabilecek, belki aşağı belki yukarı bir kitaplık var. Burada okumak için aldığımda belli başlı kitaplar vardı. Bunun içerisinde İhsan Oktay Anar'ın Kitabül Hiyeli. Burada daha önce hakkında pek bir fikir sahibi olmadığım bir kitap. Ardında yine Profesör Andersen'in Gecesi adında pek e, hakkında bilgi sahip olmadığım bir kitap var. Ben bunları okuyacağım ama bu videoyu yapmaktaki amacım sizden tavsiye kitap listesi almak. Bu videoyu izleyen herkesten bir adet kitap önermenizi rica edeceğim. Eğer elimde olan bir kitapsa onu pas geçeriz. Ama değilse kitabı neden tavsiye ettiğinizi belirtirseniz o kitabı alacağım ve yani uzun aşamada bu kitaplığı sizinle doldurmuş olacağız. İçerisinde sizin de tavsiyelerinizin olduğu bir kitaplık olmuş olacak. Bu zamana kadar yüze yakın video çektim. İnsanlara kitap tavsiye ettim. Ben de artık bu videoda şu görmüş olduğunuz kitaplığı, ufak kitaplığı sizin önerdiğiniz, tavsiye ettiğiniz kitaplarla doldurmak istiyorum. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum. Çok e, böyle ayaküstü bir video olmuş oldu gibi. Ama bekliyorum yorumlarınızı. Şimdiden çok teşekkür ederim. Önerdiğiniz kitapları aldıktan sonra üzerine uzun uzun tartışırız zaten. Kendinize iyi bakın.